Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem besleyici hem de bir o kadar sağlıklı ve lezzetli pazı kavurması tarifi hazırlayacağız. Oldukça büyük bir tencereyi yarısına kadar suyla dolduruyoruz. Suyumuz kaynadıktan sonra bir çorba kaşığı tuz ekliyoruz. İki parmak kalınlığında doğranmış pazılarımızı suyumuza ilave ediyoruz. Tabii ki pazılarımı çok iyi bir şekilde dört beş kez e, suda yıkadım ve otuz dakikada sirkeli suda beklettim. Haşlamadan da yapabilirsiniz ama bizim yörede haşlanarak yapılıyor. Ve bu şekilde gerçekten çok lezzetli oluyor. Pazıların eşit şekilde haşlanabilmesi için ara ara karıştırıyorum. Yaklaşık beş dakika kadar haşladım. Pazının sap kısımlarının yumuşayıp yumuşamadığını parmağımla kontrol ediyorum. Eğer sapı eziliyorsa haşlama işlemi tamamdır. Pazılarımızı süzdükten sonra sebzelerin yeşil olması için soğuk suyla şokluyoruz. Ayrı bir kaba soğuk su doldurup pazılarımızı suyun içinde beklemeye alıyoruz. Pazılar soğuk suyun içinde beklerken yağını hazırlamaya başlıyorum. iki üç kaşık sıvı yağ ve iki büyük baş soğan kullandım. Küp şeklinde doğradığım soğanları yağın üzerine ilave ettikten sonra üzerine kuru acı biberi iri iri doğruyorum. Kuru biberiniz yoksa bunun yerine pul biber de kullanabilirsiniz. Şöyle birkaç tur karıştırdıktan sonra ince ince doğradığım bir baş sarımsağı da tavaya ilave ediyorum. Bir baş sarımsak da ortalama sekiz on diş sarımsağa tekabül ediyor. Bu karışımı iyice soteliyoruz. Tüm lezzetlerin birbirine geçmesi için bolca karıştırıyoruz. Ben sarımsağı bu yemeğe çok yakıştırıyorum ama sevmiyor olabilirsiniz. Eklemek zorunda değilsiniz. Soğanları tavada birkaç dakikalığına kendi halinde kavrulmaya bırakıyorum. Bu esnada suda beklettiğim pazıları elimle iyice sıkarak süzüyorum. Gördüğünüz gibi pazılar yemyeşil ve taptaze görünüyor. Sebebi en başta belirttiğimiz gibi soğuk suda bekletmiş olmamız. Daha sonra kullanılmak üzere bu şekilde haşladıktan sonra dondurucuya da atabilirsiniz. Evet, bu sırada soğanlarım da iyice kavruldu. Şimdi suyunu iyice sıktığım pazıları soğanın üzerine ekliyorum. Lezzetini dengelemek için bir miktar tuz ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum.
Yemeğimizin sonuna yaklaştık. Tüm lezzetler birbirine geçsin diye karıştırmayı hiç bırakmadan birkaç dakika boyunca kavurdum. Bu tarif vegan beslenenlerin de tercih edebileceği bir tarif. Vegan ürünlerin fiyatlarını düşünürsek bu tarif gerçekten uygun fiyatlı ve besleyici bir tarif. Eğer vegan beslenmiyorsanız ve tarife biraz daha protein katmak isterseniz bu karışımın üzerine yumurta kırabilirsiniz veya kıyma ekleyip kavurabilirsiniz. Eğer yumurta kırarak tüketmeyi tercih ederseniz sarımsak kullanmanızı çok fazla önermiyorum. Evet, yemeğim servise hazır. Tarif oldukça basit, uzun da sürmüyor yapımı. O yüzden denemenizi tavsiye ederim. Eğer ıspanak seviyorsanız bu tarife mutlaka şans verin. Çok seveceğinizi düşünüyorum. Tarifi deneyenlerle yorumlarda buluşalım. Daha fazla video için beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sağlıklı günler diliyorum.